Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte ben yeni hesap açtım. Önceki hesabımın üstüne bu hesabı da açtım. I D'si bu. Buna da istek atabilirsiniz. Buradan da kasarız. İki hesap açtım. İki hesap açmamın amacı arkadaşlar bu yedek hesap. İşte ne bileyim yedek hesap. Altın Barley'i görüyorsunuz dükkanda değil mi? Altın Barley. Nerede altın Barley? Evet, altın Barley burada. Kostümü. Kostüme bakayım. Alayım mı? Arkadaşlar sizin için alayım mı? Pa elmas yetersiz ama. <laughs> Elmas yetersiz ama. Baba affeder mi siz be? Baba affeder mi? Alıyoruz arkadaşlar. Sizin için alıyorum. Arkadaşlar bu videoya like atın. Gittim büyük kutu almadım, bunu alıyorum. Denesem mi ya önce? Bir deneyeyim arkadaşlar. Bir deneyesim geldi. Ha, deneyelim. Hani mağazalarda kıyafet alırken hep deniyorlar ya. Ben de bunu deneyeyim. Nasıl atıyor, ne kadar güzel. Merak ettim arkadaşlar. Ee, ee, bunun bir farkı yok. Sadece altın olması galiba. Lan oğlum bir farkı yok bunun. Ultisi nasıl? Oğlum siz nasıl bir kandırıkçısınız? Harbi diyorum ya. Ama alacağım. Canım istiyor abi. Güzel gözüküyor. Alıyorum, sizin için alıyorum. Şu an videoyu, videoyu durdur ve like at. Alıyorum. Alsam mı ya? Şu an videoyu durdur, like at. Alıyorum arkadaşlar. Aldım ve geliyor. Ge- geliyor. <laughs> Gel Geldi arkadaşlar şimdi. Altın Barley geldi. İsterseniz bir maç atacağım. Nerede şu Barley? Ama Barley'nin de üçüncü kostümü ya. Ay hayatımda ilk kez kostüm aldım. Yani paramla, yani elmasla. <laughs> Güzel bence ya. Yükselteyim bunu da. Yok yükseltmeyeyim. Ben bütün puanları Shelly'e basıyorum zaten. Ama neden bu kadar çok oldu ben de bilmiyorum. Şuradaki yirmi beşlere hep Shelly'e basacağım. Yani Barley çok da güzel değil bence yani. Şimdi Barley ile gireceğim. Nerede şu Barley'nin şu kostümü? Ay çok güzel gireceğim abi. Vallahi girerim. beş yüz kupa olup videoyu bitireceğim arkadaşlar. Hadi bir maç girelim. Merak ettim ben de ya.
Şöyle bence gayet güzel abi. O kadar da değil ama güzel yani, ne bileyim. Evet. Hop aldık. Gel Rosa gel. Gel. Oha. <laughs> Video çekerken hep böyle oluyor. Kasıyor. Kasıyor ki anlatamam. Şöyle bastık mı? Tamam sen öl. Bir zahmet öl. Öldürdük. Koca şeyi öldürdük. Kocaman bul öldürdük. Abi bize dalmayacaksın. Bul yani, ne diyeyim. Abi videoda neden bu kadar çok kasıyor anlamış değilim abi. Gerçekten anlamış değilim. Normal oyun oynarken hiç kasmıyor. Rahatça oynuyorum. Fakat videoda videoya gelince öyle bir donuyor ki arkadaşlar. Anlatamıyorum. Yani tadını çıkaramıyorum şu an. Öleyim bari ya. beş yüz kupayı ben yaparım zaten. Videodan sonra hemen yaparım. Güzel gözüküyor ya. Bence güzel. Aslında bununla şey mi alsaydım? Büyük kutu mu açsaydım? Bu arada yedi şey ne? yedi hepsi yükseltilebilir. Ben hiçbirini yükseltmiyorum. Evet yani böyle bir insanım. Yükseltmek istemiyorum yani. Abi altın var. Ben dün keşke bandit, bandita şeli olsaydı dükkanda. Onu çok istiyordum abi ya. Da gelmesini bekleyemedim işte, neyse. Abi şu kostümü alacağına başka karakter al. İşte bu videomuzun da burada sonuna geldik. Hepinize bay bay, hoşçakalın.